Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yani en ama en ama en iyi kanalın yeni videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyi değilim arkadaşlar, teşekkür ederim. Çünkü giriş yaparken boğazım acıdı. Bayağıdır video çekmiyorum. Atmıyorum da, çekmiyorum da. Biraz şey oldu, birazcık dinlendim. Hayır aslında neden iyi değilim onu söyledim. Çünkü bakın omzum ıslak. İçecek içerken döktüm. İçeceği içerken nasıl omzuma döktüm diye sormayın. Ben de tişörtümü değişmeye üşendim. Neyse biz bizeyiz arkadaşlar. Samimiyetimiz vardır diye düşündüm o kadar. Neyse bugün dünyanın en iğrenç hamburgerini yiyeceğim. Arkamda malzemeler var görüyorsunuz. Ve bir tane de hamburgerim var. Burada. Lan köftesini koymayı unutmuşlar sanmıştım. Çünkü bazen yapıyorlar. Arkamda bir sürü şey var. Böyle bir tane kurabiye var. Kurabiye köfte gibi koyacağım. Sonra bu ne bilmiyorum. Arkadaşım almış havucu da yine siyah almış. Niye siyah aldıysa. Bir de burada uskumru var. Hardal falan bir şeyler var. Aa, krem şanti. Niye böyle bir şey var ki evde? Neyse arkadaşlar. Bugün Arena of Valor oynayacağız. Her öldüğümde de hamburgerime bir şey sokacağım. Ondan sonra onu yiyeceğim. Öyle bir şey olacak. Tekli gireceğim. Rekabetçi gireceğim. Bir süredir oyunu oynamıyorum. Çünkü video çekmiyorum. Bu arada on beş tatilde her gün günde iki video atacağım. üç de atabilirim. Belli olmaz. Karışık. Çünkü video çekmeyi de özledim. Param bitmedi. İşte iki hafta önce paramı bitirmeye dedim. Bitmiyordu. Ben de video çekmeye geri döndüm. Aa, oyun buldu hemen. Tamam, kabul edelim. Güvenilirlik puanım yüz. Teşekkürler sonsuz güveniniz için. Ben de oraya oynayacağım, bitti. Neyse. Şimdi bunları hazırlayayım. Burada bir tane bıçağım var. Bu neymiş? Kereviz. Topraktan getirmişler direkt. Bu ne bu? Bu ne oğlum ya? Video çekmeyi özlemişim ya. Biraz yorgunum yine. Hastayım çünkü. Hep hastayım. <coughs> Arkadaşlar ölüyorum. Ne olur like atın çünkü her like'tan bir T L kazanırım ve samimi şekilde söylüyorum. Hastayım demişken de bunu söyleyeyim. Bilgisayar yıkılıyordu. Abi balım da var. Yani hamburgeri olabilecek en kötü şekilde yemek istediğim için birazcık bilerek ölebilirim. Ama en sonunda biliyorsunuz bu videonun şöyle bir olayı var. Ben bunları gerçekten yiyorum. İçiyorum biliyorsunuz. İçtiğim şey aklıma geldi birazcık. Tam oyun başladı. Ya arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Bayağıdır görüşemiyoruz. Yayın da yapmıyorum artık biliyorsunuz. Yayınlar bitti. Belki e, bir ay içerisinde yayınlara da başlarım. Yayın yapmayı da özledim. Tamam mid'e geldim. Atom asker geldi. Dur yapma. Ben şunları vurayım. Yani mid'e niye geldim? Mid benim yerim. Tamam bir bir. Bir tane biz öldürdük, bir tane onlar öldürdü. Bir kere avans versem mi acaba? Tamam kuleden bir tane hit yedim, hiç sıkıntı değil. O, oynamayı unutmuşum biraz. Arkamdaki canımı almadığın için teşekkür ederim koridor arkadaşım. Aslında koridorumda bir arkadaş olmamız gerekiyor. Yalnız olmam gerekirken benim koridorumda bir arkadaşım var. Benim canım sıkıldı ya. Adam da yok, beni öldürecek kimse yok, öldürebilecek kimse yok. O yüzden ben kendime kendi kendime ceza vereceğim. Niye çalkalıyorum ki ya? Buna bir tane krem şanti sıkacağım.
Tam bu yayılır kendi içine. Hamburger çok iyi olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar ben her şeyi yemeyi severim. O da ne yapıyor? Orada bir şeyler vurmaya çalışıyor. Ultim var ama onların yok. Bunu kullanmam gerekiyor. Bu adamı kestik. Güzel, bana kaldı. Adamı kestik, o yüzden kendime ödül vermem gerekiyor değil mi arkadaşlar? O yüzden ben de ödül olarak kendime isot dökeceğim hamburgerime. Aslında böyle güzel oluyor. Ama bu açılmamış ki. Hep video için bir şeyler alıyorum, sonra burada unutuyorum, bozuluyor. Ve arkadaşlar beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Mesaj yazabilirsiniz. Çünkü size sohbet etmeyi seviyorum. Durun size göstermeden döktüm. Size gösterip dökeyim şöyle. Akmasın diye de biraz döktüm aslında. Var bunun içinde şu an bayağı. Ama az daha dökeceğim. Tadını alamam falan. Tamam, isot da döktüm. Bu benim için bir ödüldü. Arkadaşlar günde üç videomu atayım, iki videomu atayım. Bir tane Arena of Valor atarım, bir tane Minecraft atarım, bir tane İnternet Cafe Simulator atarım. üç tane video oluyor. Botta adamlar. Bayağı kişi var. Bottan kill çıkarım acaba? Ultim de var. Minyonların gelmesine daha var. Gelene kadar buradan bir kill çıkarabilirim galiba diye düşünüyorum. Gel buraya. Ama dokundurtamadım ki şeye. Ultime. Sen koş koş peşimden, ben seni dürteceğim. Öldü öldü, tam güzel. O yüzden kendime bir ödülden mi vermem gerekiyor? Tamam, şu minyonları keseyim. Ben üste döneyim. O sırada kendime bir ödül daha vereceğim. İçine Danone koyacağım. Çocukken ne yerdim ya? Lan bu pembe. Oğlan mıyım lan ben? O yüzden bunu yememişim gibi yapıyorsunuz. Bunu da ekmeğin üstüne dökeceğim. Bunu israf sanıyorsunuz ama ben bunun hepsini yiyorum bu arada. Çünkü benim ne yediğimin hiçbir önemi yok. Ben sadece hayatta kalmak için yemek yiyorum. Ben bunu keserim bu arada. Gel. Ee. Canım gitmedi ve ikinizin canı kalmadı. Kuleden hit yiyip mi beni keseceksin gerçekten? Bu mu planın? Seni düz vuruşlarla kestim. Sen topu ya. Aa, ölmedi. Yardım edin. Ne olur yardım edin. <laughs> Öldüm. Hayır! Evet, aslında güzel oldu çünkü kendime bir ödül daha verebileceğim. Şimdi ben buna yoğurt döktüm, Danone döktüm. Üstüne balık koyarsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Zaten çikolata sosu koyuyorum. Çikolata sosunu da unuttuğum için dondurma olmuş. Tamam, bu yeterli bence, ne diyorsunuz? Bakın koydum baya. Bilerek ölüyorum çünkü güzel bir yemek yemek istiyorum. Ne, Joker mi? Öldü ki. Acaba oyunun sonunda ne olacak? Şöyle yol üstü bir adam bir tane vurayım. Atom asker. Ben bunu ulti attım, ben bunu kesersem shutdown geldi, güzel. Sonra bunu da keseceğim. Sonra seni de keseceğim. Evet tam seni de keseceğim. Hayır ya, kaçamadım. Neden? Çünkü e, asıl parçayı eklemek istiyorum hamburgerime. Bir tane kurabiyem var. Bunu böyle köftenin üzerine koymak istiyorum şöyle ekmeğe. Bakın ekmek şöyle. Böyle oldu. Altında çikolata sosu şey var. Bunu da köftenin üstüne kapatacağım. Çok güzel olacak. Hep tatlı şeyler kullandım. Biraz gerçi acı da kullandım. Bir dahakine sirke koyacağım. Ha, doğduk.
Arkadaşlar hiç sormayın ya. Hiç bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum ve ko- bu konu hakkında konuşmayacağım. Hangi konu olduğunu sormayın bana. Ben size bir ulti atsam ölürsünüz ki zaten. Ve sinirlendiğimden oldu sanki. Oyunu birazcık da kazanmaya çalışalım. Tamam, bir tane kule aldık. Beni öldüreceklerini düşünüyorlar. Ama izin verir miyim size bu? Tamam, shutdown aldım, güzel. Onu da kestim, onu da kestim. Triple kill. Buradan çıkıyorum neden? Çünkü muhteşem oynadım. Tam üste giderken kendime ödül olarak bir şey koyacağım içine. Sirke koyacağım. Üst taraf çok güzel oldu. Kurabiye, yoğurt, çikolata sosu. Biraz da sirke koyayım, daha güzel olsun. Oğlum her yerde sirke olmasın. Bu kurabiye bunu emsin. Tamam. Gayet güzel oldu. Ve oyunuma devam ediyorum. Biraz geri kaldım. Bu işlemleri yaparken birazcık geri kalıyorum arkadaşlar. Lan oyun bitti. İçerisine daha koyacağım çok şey vardı. Benim sayemde kazandık. Tamamen benim sayemde. Evet arkadaşlar, hiç önemli değildi. yirmi dokuzuncu kez üçte üç yapmışım. <laughs> Bunların için hiçbir şey. Arkadaşlar oyunu kazandık şimdi. Ben de kendim kazanmak istiyorum. Hamburgerim böyle oldu. Ama bu kadar da kalmak istemiyorum. Siyah havucu koymadan niye koymayalım değil mi siyah havucu? Havuç dolmasını hiç bilmiyorum. Evet, alırım alırdım birazdan ama öyle olmadı. O yüzüme geldi. Oğlum bunun içi de siyah. Tamam, içine havuç da koydum. İnce doğradım doğrayabildiğim kadar. Şuraya koyayım da köftenin arasına düşmesin. Başka ne koysam? Bal, hayır, acı sos koyayım biraz. Çünkü çok tatlı oldu zaten. Tamam, acım da, acım da döküyorum şöyle. Acı sos da yüzüme geldi. Ya yakıyor ama bir şey olmaz. Ben sadece peçete parasını üzüldüm. Peçete çok pahalı oldu. Halim kullanamıyoruz. Tamam, şimdi bu hamburgeri kapatıyorum. İçi böyle, bu da böyle. Şimdi böyle bir hamburgerim oldu. Çok büyük oldu. İçinden bir tane köftesini alabilirim. Tabii yerken görmeniz gerekiyor. Damlıyor da deli gibi. Isırayım. Arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Arkadaşlar, aa, kusuyordum gerçekten, kusura bakmayın ya. Ama bir şey diyeyim mi? Bu hayatınızda görebileceğiniz en iğrenç şey. Hani daha iğrenci yok. Ya bu neymiş ya? Bunu bile yedim ya. Ne bozuyor bunu bilmiyorum ama baya kötü. Neyse arkadaşlar, ben bunu yerim. İçindekileri tek tek ayıklayacağım şimdi. Belki hepsini yerim çünkü tadı o kadar kötü değildi. <laughs> Bir videomu daha beğenmişsiniz, çekimimi beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.